Evet arkadaşlar, Bulgaristan Türkiye maçına hoş geldiniz.
Yıldızlarımız ekranlarınıza geliyor. Kenan Yıldız, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu.
Logomoko TV'de sizlerle yine birlikteyim.
Onlardan beklentilerimiz büyük. Bize kısa dönemde birçok ilki yaşatan bizim çocuklar bu akşam da yine bir ilkin peşinde olacak.
Dün bilmiyordum maçı izleyip izlemeyeceğimi. Bugün bir karar aldım, izleyeyim dedim. Biraz yorumlayalım bakalım.
Tarihimizde ilk deplasman galibiyetimizi almak istiyoruz Bulgaristan karşısında.
Nasıl oynayacaklar? Ne yapacaklar?
Ve her zaman olduğu gibi bu çocuklara inanıyoruz.
Yani Türkiye şu an 3. sırada 3 puanla 2 maçta.
3 puan bekliyoruz milli takımımızdan.
Bulgaristan'ın şu an puanı yok. 0 puanda İspanya Gürcistan'la oynayacak. İspanya 6 puanda, Gürcistan ise 3 puanda, o da 2. sırada. Yani Türkiye'nin bu maçı kaybetmesi durumunda artık Dünya Kupası'na katılma şansı bence çok zor.
Coutinho son kontrollerini yaptı. Maç başladı. Başarılar çocuklar. Gecenin sonu 3 puan olsun, galibiyet bizim olsun.
İzleyip göreceğiz abi. Bakalım. Başarılar diyelim Türkiye.
Koşu var. Verdi pasını. İçeride 4 oyuncumuz. Yerden iyi yere.
Tehlikeli olabilir.
Şut pozisyonu üst direk.
Direkten döndü.
Üst direk.
Maçtaki en net şans 8. dakikada.
Gole yaklaştık Orkun.
Orkun'la. İyi vurdu.
Orkun Kökçü sol ayağıyla denedi şansını.
Sol ayağına vurdu. Sağ ayağına vursa belki atardı.
Üst direkten dışarı gitti top.
Güzel pas.
Öbür ayağa geldik.
Sağ kanattan geldik.
İyi paslaştık. Orkun çok klas vurdu ama burada şans bizim yanımızda değil.
Güzel vurmuş ya. Biraz daha hafif Oğuz'un pası bu arada. Oğuz'un pası. Orkun'un şutu direkten patlıyor abi. Biraz daha aşağı gitse gol olurdu ama.
Daha az kullandığı, daha az şut çektiği ayağıyla, sol ayağıyla denedi Ömer abi.
Evet, maçtaki en net pozisyon Türkiye adına geldi. 9. dakikaya giriyoruz.
Top direğe takıldı.
Bulgaristan 0, Türkiye 0. İzlemeye devam ediyoruz. Güzel.
Oğuz döndü Arda'ya. Arda içeriye koşular var. Hakan, Arda, nefis!
Of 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 Arda Güler.
Haydi Arda!
Müthiş bir gol.
Arda!
Müthiş bir gol Arda Güler.
Arda Güler!
Müthiş paslaşmalar Hakan Çalhanoğlu Arda Güler. Müthiş bir gol.
Arda kalitesine 11 dakika direnebildi kalabalık Bulgar defansı.
Helal olsun Arda. Helal olsun. Sana inanmayanlara, hani ben zamanında dediğimde bu çocuk dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu olacak dediğimde de inanmayanlar vardı.
Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler işbirliği golü getiriyor.
Yani bu piyasada tamam Lamine Yamal falan iyiler ama Lamine Yamal'ın karakteri yok be.
11. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Türkiye'nin harika çocuğu Arda Güler atmaya, saymaya, milli takımını taşımaya devam ediyor.
Ben Barcelona'lıyım ama o karaktersiz bir herifin teki ya. Bir gün patlayacak Lamine Yamal. Bravo Arda. Güzel paslaşmalar.
Çok güzel paslaştık. Arda, Hakan, Arda.
Hakan ama Arda'nın çalımı da müthiş.
Nefis çalım, plase, kaleci Mitov'un çabası yeterli değil.
Müthiş çalım. Müthiş bir çalım Arda'dan. Of, çok güzel. Alex Vari geçmiş ya.
Çok kalabalık savunmaya karşı erken gol Ömer abi.
Ya bildiğin Alex gibi oynuyor ya Arda.
Çok da güzel bir gol. Hep kanatlardan geliyordu oyunu genişletip.
Bildiğin Alex ya. Alex'in çalımları, Alex'in plaseleri, Alex'in şutları.
İlk defa ortadan bir deneme yaptı.
Birebir kopyalamış, helal olsun.
Çok başarılı.
Zihin işte ya. Zihin ya.
Çok da güzel bir gol.
Beyninle oynuyor. Beyninle oynuyor futbol Arda.
1-0 öndeyiz. Mitov üzgün, Arda Güler'in golü.
Helal olsun lan. Ya Arda helal olsun. Devam böyle. Devam.
Yaklaşık 2000 kadar taraftarımız tribünlerde golü kutluyor.
Daha Real Madrid'de çok büyük yerlere taşıyacaksın. Eminim bundan. Seni çekemiyor Real Madrid oyuncular ama.
Aleksandar Dimitrov üzgün.
Helal olsun Arda.
Mitov baskımız var.
Helal olsun.
Kerem.
Evet abi. 12.
Mitov uzun oynamak zorunda kaldı.
dakikadayız.
Ferdi'nin bulunduğu bölgeye doğru Despodov.
Bulgaristan 0, Türkiye 1. İzlemeye devam ediyoruz.
Stoyanov bıraktı. Şimdi savunma arkasına Despodov yaptı ortayı.
Tehlikeli.
Ceza sahasına dikkat edelim.
Gol.
Hemen yedik.
Olacak iş değil.
Anında cevap geldi Kirilov'dan.
Olacak iş değil. Daha 20 saniye geçmedi ha. Gol hani konuştuğumuzdan beri.
1-1.
Bomboş ya işte iki kişi top savunmaya çekip Uğurcan'ı da şaşırtıp giriyor. Golü tek sağdan geldiler.
Bir anda savunma arkasına sarktı Despodov, en iyi yaptığı iş.
Ya nasıl sarkıyorsun sen? Gol atmışsın, tamam mı?
Bulgar kaptanının içeriye çevirdi.
Gol atmışsın.
Orada bir oyuncumuzun ayağı kaydı.
Savunma yerinde olması lazım. Niye savunma yok ki?
Ve Kirilov'un vuruşunda Bulgarlar beraberlik golünü hemen buldular.
Niye yok? Sağdan geldi.
İşte pozisyon sanıyorum savunmaya çarptı burada.
Orta yapıyor. Savunmaya zaten çarpıyor. Ayrı mesele. Kime çarpıyor orada?
Evet, kontrpiyede kalıyor.
2 numara kim ya?
Uğurcan Çakır Zeki'ye, Zeki'nin suratına çarpan top Uğurcan kontrpiyede kaldı 1-1.
Zeki'nin şurasına çarptı. Şu şöyle. Top terse gidiyor.
Olsun.
Uğurcan kendisini sağına doğru atladı. Top ortaya doğru şöyle dönerek gitti.
Aynı oyuna devam edelim yeter.
Ayağa kayan oyuncumuzun bir de şut da üstüne çarptı.
Enteresan ya. Golü buluyorsun. Hemen ardından şok bir golle 1-1 oluyor.
Çok büyük şanssızlık, yani bir şans golü buldu Bulgaristan.
Hani şimdi maç giderse gerçekten büyük bir şanssızlık olur ya da salaklık mı olur derim.
Bu arada bir inceleme mi var?
Bilmiyorum.
Gol çek yazısı geldi önüme.
Ha, vardı incelemesi yapılacakmış.
Pozisyonla ilgili inceleme yapılıyor şu anda.
Faul olabilir mi?
Maçın VAR hakemi
Allah Allah. Offside yoktu.
Yok geçti.
Andre Narciso verdiler golü, evet.
Yok ya. Yok yok.
Yani offside'lık bir durum yoktu.
Evet, 14. dakikadayız. Bulgaristan 1, Türkiye 1. İzlemeye devam ediyoruz artık.
Bir birlik eşit Hakan'dan yeniden aldı Hakan. Kenan, Hakan'ın koşusu.
Güzel paslaşmalar.
Hakan çevirdi.
Ceza sahasında çevirdi.
Kenan ilerledi. Dışarıya gidiyor az farkla.
Kerem.
Korner. Ters vuruş.
Korner. 34. dakika abi. İyi geldi Türkiye.
Kraev az daha topu kendi ağlarına gönderecekti.
Güzel paslaşmalar Kenan'la Hakan arasında.
Şimdi pasla rakibin kaleye geliyoruz ya, onlar yerleşmeye çalışıyor.
Kenan'dan Hakan'a ceza sahası içine doğru güzel bir pas.
Orayı çabuk oynamamız lazım. O pasları devam ettirdikçe iyice oyunu sıkıştırıyorlar.
Hakan ceza sahasına girdi, geri çevirdi. Bulgaristanlı oyuncu topa
Evet.
O zaman pozisyon bulmak zorlaşıyor.
ilk müdahaleyi yapıyor.
Bak bir çabuk oynadık.
Tehlikeli bayağı bir.
Golü de böyle buldu.
Tabii yani.
Az bir farkla kornere çıktı top.
Bu üçgenler özellikle sağ ve sol ceza sahasına yakın çapraz bölgelerde Hakan'la Arda'yla kurduğumuz üçgenler bize pozisyonları hazırladı.
Ondan önce bir Bulgaristan'ın tehlikeli bir pozisyonu vardı 28. dakikada. Az bir farkla out'a gitti şutu Bulgar oyuncunun. Korner kullanacak Türkiye. Bunu da alalım ya. Korneri de alalım.
Şimdi Hakan yaptı ortayı, karşıladılar ön direkte.
Belki bir şey çıkar. Yok abi, Hakan Çalhanoğlu orta yapınca bir şey çıkmıyor.
Ferdi'ye biraz riskli bir pas Orkun'dan.
Ha bir de hata yapın. 35.
Ferdi çizgiye döndü yeniden.
dakikaya giriyoruz abi.
Arda'dan koşu var.
Bulgaristan 1, Türkiye 1.
Hakan çekti.
İzlemeye devam ediyoruz.
Hakan kendisini orada bir alan yarattı.
Evet abi, 45 artı 2.
Haydi Hakan. Yaptı ortayı Hakan.
Hakan korneri kullandı.
Karşıladı savunma.
Dönen top ceza sahası dışı.
Ferdi.
Ferdi vur.
Ferdi vurdu. Savunmaya çarpan top. Bir korner daha olması lazım.
Korner. Bir korner daha.
Bir korner daha.
45 artı 2 gösterilmişti. Şu an 45 artı 3'e girdik.
Bir korner daha.
Bulgaristan 1, Türkiye 1. Hani gollerden sonra birer pozisyon oldu iki takım adına da.
Arda kullanacak bu kez.
Ortada geçen bir maçtı.
Arda'yı çağırdı Hakan.
Türkiye kötü oynuyor.
Ferdi bu şut.
İyi oynamıyor yine.
Savunma.
Hani yok şey, spiker sabahtan beri diyor ki yok antrenör değiştirdiler de yok direnç
Korner. Arka arkaya köşe vuruşları ilave sürede.
Bitirelim.
gösteriyorlar da geç abi.
Paslaşmamamız lazım.
Geçeceksin o işleri.
Evet, doğrudan kullanma düşüncesi var.
Sahada duran milyon euroluk bir takım var ya. Bu yakışmıyor bu futbol.
Arda da ceza sahası içinde oyuncularını uyarıyor maçın hakemi.
Bu futbolculara yakışmıyor.
Stoperlerimiz de geldi.
Hani bizim deyimimizle bunlar milyon euroluk ya.
Merih Demiral, Abdülkerim. Çok kalabalık geldik ceza sahasına. Arda Güler yaptı Ortaya Arda savunma karşıladı ve ilk yarının son düdüğü geliyor Luis Coutinho'dan.
Yakışmıyor o zaman. Ha, kullandığı kornere bak Arda'nın. Evet abi ilk yarı bitti. Bulgarya 1, Bulgaristan Kızancık 1, Türkiye 1.
İlk yarıda karşılıklı goller, 1-1'lik eşitlik var Vasil Levski stadında.
İkinci yarıda görüşmek üzere. LogoMukoTV'de kalın arkadaşlar. Bu arada TikTok'ta hesabım banlanmıştı. Oraya abone olursanız sevinirim. Takip alırsanız. Yeniden yayın açabilmem için. Uzun 2 haftadır belki yayın açamadım. Bekliyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. İkinci yarıda görüşürüz.
Savunma arkasına uzun bir top şimdi. Kenan orada.
Tehlikeli olabilir Kenan.
Haydi Kenan kaleye doğru.
Gol!
Ters vuruş, gol!
Gol! Kendi kale. Müthiş bir aşırtma vuruşu kendi kalesine Bulgar oyuncudan.
Öne geçiyoruz.
Kenan sıyrılmak istedi. Uzun bir pas geldi. Arda şu an rakibini kaldırıyor. Teselli ediyor kendi kalesine attı diye. Güzel bir gol attı. Müthiş bir gol.
Bu kez şans bizim yanımızda.
49. dakikaya girerken.
Popov
Vladimir Popov kim bu ya?
ters vuruşu yapan isim topu kendi ağlarına gönderiyor.
V Popov. 10 gol. Yani kendi kale. Güzel bir gol attı. Güzel pas.
Nefis pas savunma arkasına.
Savunma arkasına doğru.
Kenan zorladı.
Kenan ikili mücadeleye girerken adam geri pas mı yapayım dedi.
Popov topu kendi ağlarına gönderdi.
Kornere mi vuracaktı?
2-1 öndeyiz.
Güzel bir aşırtma vurdu kalecinin üzerinden. Bakayım. Of, sağ ayağımla müthiş bir aşırtma vurdu ya yalnız. Hani çoğu forvetin yapamayacağı vuruşu yaptı.
İkinci yarının hemen başında öne geçiyoruz.
Güzel bir vuruş. Şurayla ayağını kaleci şöyle atlıyor.
Çok iyi oldu Ömer abi.
Onlar bu sefer tuzağa düştü. Aynı onlar bekliyorlar ya uzun top uzun top.
Ya, tuzak muzak hani güzel bir gol.
Aynı.
Aynı şeyi biz yaptık. O bir fırsat geçti elimize.
Enteresan bir gol oldu abi. İkinci yarının başlarında. Türkiye yüklenmeye başlamıştı ilk 5 dakika.
Yeniden başladı maç.
Golü de buldu.
Zeki'nin arkasına doğru.
Evet abi. Bulgaristan'da şimdi skor.
Zeki
Bulgaristan 1, Türkiye 2. İzlemeye devam ediyoruz.
ve sürekli onu deniyorlar.
Tehlikeli olabilir.
Şimdi Arda solda boşluk var, oraya döndü.
Yolla.
Arda'nın pası ileriye.
Kim lan o?
Tehlikeli geliyoruz. Ceza sahası dışı.
Mal.
Arda yerden Kenan geldi.
Güzel pas. Tehlikeli vur gol.
Kenan!
Gol.
Gol. Kenan!
3-1. Güzel gol.
Kenan!
Dedim ya tehlikeli olabilir.
Milli takımın yıldızı.
O tamam 51, tam 51. dakikada geldi gol bu arada.
Kenan Yıldız.
3-1 oldu. Bulgaristan deplasmanda Türkiye 3-1 öne geçiyor.
Bir anda 3-1 bulduk.
Güzel bir gol.
Bir anda 3-1 bulduk Kenan Yıldız.
Güzel paslaşmalar yine.
Harika başladık ikinci yarıya.
Kenan ilk topta vurabilirdi. Bekledi. Bir adım daha attı. İkincisinde köşeye bıraktı topu.
İşte Türkiye bu. İşte bizim çocuklar bu.
Güzel gol. Tamam tamam abartma.
Haydi diyor Montella.
Abartma. Abartma. Yine başladılar.
Yani kendi standartlarımıza birazcık yaklaştığımızda neler olabileceğini 5 dakikada gösterdik.
Sonra Gürcistan maçına yine gelecek. Yine aynı şeyleri konuşmaya başlayacağız. Arda ceza sahası içinde Kenan bir çekti.
Arda'dan nefis bir asist, Kenan'dan harika gol.
Güzel bir vücut çalımı Kenan'dan. Köşeye sağ yanla.
Köşeye nefis gol.
Çok güzel bir gol.
Kalecinin görüş açısını kapatıyor mu kapatmıyor mu bilmiyorum orada ama yok herhalde ya.
Biraz o savunma şeyleri bir bozulunca bize de imkan doğdu.
Hani kapatıyorsa offside verebilir ama sanmıyorum. Offside yok orada ya.
3-1.
Güzel gol. Evet, arka arkaya gelen iki gol abi.
Kenan Yıldız.
3 dakikada. Millileri Bulgaristan deplasmanında 3-1 öne geçiriyor. Evet, gol geçerli.
Bir anda farkı ikiye çıkartıyoruz.
52. dakika abi. Bulgaristan 1, Türkiye 3. İzlemeye devam ediyoruz.
Aynen devam. Sol kanada baktı Hakan. Çok iyi pas Hakan. Nefis kontrol Kenan. Kenan nefis geçti.
Oo, vur.
Kenan, Kenan!
Gol. Müthiş gol.
Kenan Yıldız!
Müthiş bir gol daha Kenan'dan.
Işıl ışıl parlayan Kenan Yıldız.
Bravo Kenan. Bravo Kenan Yıldız.
Harikasın.
Kenan.
Tebrik ederim. Çok güzel bir gol.
Mükemmel gol.
56. dakikaya girerken
Del Piero golü Kenan Yıldız'dan.
Del Piero. Alessandro Del Piero Togo.
Hakan'dan enfes pas.
Yeni nesil çoğu bilmez yine.
Kenan'dan nefis kontrol.
Çok efsane bir futbolcuydu. Güzel pas kanada doğru.
Mükemmel plase.
Orada Hakan mı verdi pası? Bakayım abi.
Ayağına sağlık Kenan.
Hakan'ın pası offside var mı yok mu belli değil.
Offside yok bu açıdan.
O hemen spikerin yok dediğine bakma.
Kontrol. Çalım.
Güzel çalım. Tam yine sağ köşeye doğru.
Plase. Kenan Yıldız.
Kalecinin soluna yine güzel bir vuruş.
Bu akşam Sofya semalarında en parlak parlayan yıldız bizim oyuncumuz.
Ayağın içinde. Bravo Kenan. Güzel.
Kenan Yıldız dublesini yapıyor.
Tam ayağın içine köşeye.
4-1.
Hakan'dan da güzel pas. Hakan Çalhanoğlu bugün iyi oynuyor. Hakkını vermek lazım. Arda, Hakan, Kenan.
Ömer abi kontrol, pas, son vuruş.
Evet.
Öv, öv, öv.
Kontrol yapılıyor bu arada
Evet.
Bakalım.
ama yani çok
O da. Şimdi
Gol verildi abi.
belliydi.
Evet abi, Bulgaristan 1, Türkiye 4. İzlemeye devam ediyoruz.
Kirilov. Arda yaptı ortayı.
Gol.
Kafa gol!
5 oldu abi.
Gol, gol, gol!
Güzel bir korner Arda'dan. Zeki Çelik.
Zeki Çelik!
65. dakika. Bir gol daha bulduk.
Arda'dan harika bir servis. Ön direğe, adrese teslim orta.
5-1 oldu. Arda atmaya, attırmaya devam ediyor.
Zeki'den harika kafa. 5 oldu.
Fiyatını da yükseltmeye devam ediyor.
5-1.
65 milyon euroydu en son da 65 falan değil abi. Çık. Çık yani.
Bugün Zeki tercihi vardı ilk 11'de Montella'dan golünü atıyor Zeki Çelik.
Daha ne yapacak çocuk? Real Madrid'de burada atıyor, attırıyor, atıyor, attırıyor. Güzel bir orta ön direğe.
Arda ön direğe çok iyi yere, Zeki'den etkili kafa vuruşu ve farkı 4'e çıkartıyoruz.
Güzel kafa. Türkiye avaraj düzeltmeye başladı şu an. Eksi 5 avarajı vardı maç başlamadan önce. Şu ana kadar artı 4 aldı.
20 dakikada dağıttık Bulgarları.
Tam 90'a doğru kafayı.
gol çek diyor.
Gol çek ne alaka ya?
Ömer abi her golde yazdı bu ama burada
Çek olur.
Yani ne gol çeki ya?
ben bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Kafayı yemiş bu Bulgarlar. Ne gol çek?
5-1.
Montella seviniyor abi.
Mitov.
Devam diyor, devam diyor. Neye devam bakalım. İzleyelim ya. 66.
Bulgaristan'la en yakın tarihte 2015'te İstanbul'da savunma arkasına doğru bir ıska orada.
dakikaya giriyoruz. Bulgaristan 1, Türkiye 5. İzlemeye devam.
Oğuz ceza sahasında. Şimdi içeriye doğru.
Vur lan.
Haydi Altı geldi.
Gol. Ulan kaçırdık, golü kaçırdık.
6. gol.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
Oğuz Aydın asisti. İrfan Can Kahveci'nin golü.
6-1.
Bulgaristan 1, Fenerbahçe 6. Şaka lan.
Yiğitlerin takımı bu jenerasyon bir ilki daha başarıyorlar.
Fenerbahçe mi attı golü? Bravo çocuklar. Bravo.
Tarihimizde 100 yıldır karşılaştığımız Bulgaristan karşısında en farklı galibiyet bu skor.
Oğuz Aydın. Bravo İrfan Can. Noktayı koydu artık, maç bitmişti. Ayağa kalkmıştım. Hani bitirmeye hazırlanıyordum videoyu.
6-1.
90+3 göstermişti. 90+3'te geldi gol tam.
Savunmada yine büyük hata.
Yine hata Bulgaristan savunmasında. Orada Oğuz Aydın çeviriyor içeri. Çok zor pozisyon.
İrfan Can arka direkte bitiren isim Oğuz Aydın asisti yaptı.
İrfan Can kayarak atıyor, sol ayağından kayıyor. Ondan sonra golü atıyor.
İrfan'ın golü.
Kolay gol değil yani şeyin İrfan vuruşu.
Değil yani. Hani doğru diyor.
Fakat bir şey daha dikkatimi çekiyor. Oğuz sol tarafta daha faydalı oluyor.
Neyi çekiyor? Allah Allah.
Bütün takım ikinci yarıda.
O sağdan da içeri paslar verdi.
Hayır, ama Oğuz'a ben dikkat ediyorum yani.
Soldan da verdi. Ben bugün Oğuz'un performansı hoşuma gitmedi aslında fazla ama
Sol çizgide. Evet.
Son düdük geldi.
hani yaptığı asistle yine
Milli takım tarih yazmaya devam ediyor. Bizim çocuklar ilklere imza atmaya devam ediyor.
6-1 rekor kırılmış Bulgaristan'a karşı bu arada. İlk kez yenmişiz.
Ve istatistikleri Türk futbol tarihinin seyrini değiştirmeye devam ediyor.
6-1 ile tarihi skor kırılmış. Bir sonraki karşılaşmada Gürcistan maçı abi. Gürcistan bugün İspanya'ya karşı 2-0 mağlup durumdaydı. Şu an skoru bilmiyorum.
6-1 kazanıyoruz.
Hani artık bir sonraki tura kalır Türkiye.
Tarihimizdeki en farklı Bulgaristan galibiyeti, tarihimizdeki ilk dış saha Bulgaristan galibiyeti yine bu jenerasyondan, yine bu çocuklardan.
Gürcistan maçı da bilmiyorum hani zor ama kazanır artık ya bu dakikadan sonra. Salı günü görüşmek üzere arkadaşlar. LogoMukoTV'de kalın. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Tebrik ediyoruz.
Forma çekişlerimiz var.
Ama motivasyonumuzu kaybetmeyelim.
Hani
Çok kritik bir maçımız var 3 gün sonra.
unutmayın ya abone olmayı. Desteklerinizi bekliyoruz.
Kocaeli'nde 41 dakika içinde tüm biletler tükendi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.